Banyoyu temizlerken Erkan da perdeyi takıyor oğlumla beraber.
Çekil oradan. Çıkman lazım senin oğlum.
Camı aç oğlum.
Aşağı düşme dikkat.
Şey var ya, kiriş var ya. Dikkat. Sıkı tutun. Biraz önce camı da sildim.
Bana doğru yarat.
Abi.
Bana doğru.
O camı keşke o kadar fazla açmasaydım. Erkan sen tut da baban yapsın orayı.
Sen tut, biraz geliyorum.
Burada şöyle alan var. Kolu ağrıdı.
Abi.
Tamam şimdi in oğlum.
Hadi ben hazırım.
Tamam şimdi in.
Şu şey nerede?
Şu yerde.
Bana.
İpimi vereyim diyeme. Kilidi var.
Camı da sildim. Erkan beni tuttu. Ayağımdan tuttu. Arka tarafı da sildim. Şimdi perdemizi takacağız. Yorganım boya olmuş. Yeni aldığım yorgan. Çok üzüldüm ama inşallah çıkar boyası. Şimdi buraları da temizledim güzel bir şekilde. Baran'ın dolabını sildim. Biraz lekeler vardı. Şimdi yerleri sileceğim. Sonra buradaki işim de bitiyor. Yanlara kanat yaptırmayı düşünüyorum. Gri renk. Bakalım. Yatak odam bitti. Buranın kapısını çekeyim ki toz gitmesin. Yetişmedi. Diğer yerler hafta içi olacak. Buraya iki kat daha vurulacak.
Bu boya yetmeyecek ha.
Yetmeyecek mi?
Vallahi ben onu fark edemedim ama.
Aa. Vallahi.
Duvarın dibindeymiş boya.
Tanemin odası.
İnşallah yeter, dur bakalım ama.
Evet, perdeyi de yapalım da burayı sileyim. Buranın kapısını da çekeyim. Yani her yer silinecek çünkü diğer taraflara da hep
Az gel bana bir.
toz gitti.
Hı. Tam yerine yerleştiririz bunu.
Oluyor.
Ha, tam yerinde.
Tamam.
Nasıl boyayacağız? Sen oradan asılman lazım. Şöyle geri.
Ortadan ikiye <laughs> ayırmayın.
Kaldır. Kalkmıyor. Oğlum öyle kaldır ki ben bir yerden denge sağlayamayayım ki.
Erkan bunu
O zaman oradan kaldırayım, dur şöyle.
Erkan bunu benden yapmamı istiyordu. Bunu ben yapabilir miyim?
Az daha.
Arkaya doğru bayayım. Şu öbür tarafa bak kaldıramıyorum Erkan abi.
Bırak bakayım.
Yo, daha çok mu kaydı?
Daha çok mu koydun?
Üst, evet, yukarıya bak, daha çok kaydı.
He. Çok baydı o zaman.
Az indir bak. Az bay bay arkaya aşağı.
Bir kat al. Ne saçma ya. Evin zemini düzgünse bu dolap niye böyle dursun ki onu anlayamadım ben.
Az bakayım bu tarafa koysam.
Hadi yap bakayım nasıl. O zaman daha çok yamuluyor.
Yok, bu tarafa daha evet. Bak şu an az yap öyle. Bir, Erkan bir daha yapsana az öyle.
Bak.
Dur bakayım. Heh, şöyle o durması lazım.
Aha böyle durması lazım Erkan abi.
Evet. Bu şekilde.
Ama Allah o zaman bak aşağıya hiç oynamıyor. Ha bu üst kısım var ya, bu üst kısım. Üst kısımdan ağır denge sağlıyor. Bak altta hiç alakası yok şu an onun. Bak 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 Erkan abi bak.
Bak dem 0'a 0 oldu.
Bak.
Bak şu an 0'a 0 oldu.
Az daha. Ha.
Aha böyle işte az daha şey.
O zaman arka köşeye mi koyacağız? Nasıl olacak bu?
İşte o ben de anlamadım. Bu tuhaf bir dolap. Bak şimdi. Bak şimdi ileri gitti. Az önce oldu diye zorlamadan olduydu.
Az kaldır bakayım. Kaldır. Bırak bakayım.
Yok. Daha çok bozuldu bak. Bu üst kısımla alakalı Erkan abi. Oğlum görmeyeyim mi?
Az dur. Az gel dayan bakayım.
Duvara mı?
Bırak bakayım.
Daha çok yamuldu.
Allah Allah. Ne alaka değil mi?
Arka tarafa konulacak herhalde Erkan.
Bence de öyle. Arka taraftan kalkması lazım.
Evet. Çünkü önü kaldırdığın zaman arka kaşıya oluyor ya.
Doğru. Zaten şuradan belli bak.
Bunu arkaya nasıl kapatacağız?
Şurada açıklık var. Dolabı geri süreceksin.
Nasıl sür bakayım.
Ben hanımın odası da
Orası çöp zaten.
Tamam mı şey. Bak bak.
He.
Sen de oraya bir kat oradan buraları işini yıkayayım.
bu şekilde oldu.
Tamam burayı buldu bu tamam benim. Sadece bu kuşaklar kalıyor.
Buraları ben boyarım işte diyorum sana.
Sen bilirsin. Benim şeyim nerede? Değneğim vardı. Heh. Abla bana bir market poşeti ver.
Burası da bitti.
Abi bunu yıkamayayım. Bu çocuğun odası bina boyanacak ama.
Tamam.
Ha bunu poşete saralım.
Burada bir kat daha mı yıkanacak? Şey, öbür taraf.
Çok yoruldum. Bir kat Vileda ile geçtim. Her yere misafir odasını Vileda kullandım. Şimdi suyumu değiştireceğim.
Tekrardan elle bir kat daha sileceğim. Sonra buranın kapısını kapatacağım. Erkan da kapıları şu an temizliyor. Yarın bir daha, yarın akşama doğru salon tekrardan boyanacak. Tanemin odası bir kat daha boyanacak. Başka günde buralar boyanacak. Sadece iki oda kaldı. Hazırladım. Yerleri sileceğim. Bitirdik. Şimdi Şebinkarahisar'a gidiyoruz. Perişan bir haldeyim. Çok yoruldum. Annem anneannesinde. Biz bir Şebinkarahisar yapalım. Biraz gezelim, gelelim.
Selam dostlar, cümleten hayırlı akşamlar. Sevgili kardeşim Erkan, nasılsın?
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Ve şu an sis başladı.
Merhaba dostlar, cümleten hayırlı akşamlar diliyoruz. An itibariyle kar yağışı başlamış durumda. Bizler tam dereye doğru Şebinkarahisar üzerine devam ediyoruz. Kardeşim Kayseri'den geliyor. Enişte ile birlikte. Sevgili kardeşim Erkan ve eşi Sevilcan Canlarla beraber gidiyoruz.
Güzel bir akşam oldu. Ummuyorduk kar yağışını. Önümüzden sadece bir araç gitmiş. Evet Erkan Bey.
Evet abi. Yol çok güzel.
O senin güzelliğin. Zincirsiz gelmesin arkadaşlar. 4x4 araçlar haricindeki diğer araçlar, otomotiv binek tarzı araçlar. Kar lastikleri yoksa dikkatli gelsinler. Yol kaygan. Allah korusun. Küçücük bir hata sevdiklerimizden bizleri uzaklaştırır. Evet, Şebinkarahisar 39 kilometre. Eğribel Tüneli yapıldıktan sonra o aradaki yüksek dağlar bir nebze olsun kalktı. Yaklaşık yarım saat 45 dakika civarında bir zaman mesafesi daralması oldu. Bu yolu sürekli kullananlar için gerçekten muhteşem oldu. Anadolu'ya bağlayan tek yol Karadeniz'i. Gümüşhane üzerinden var ama orası uzak kaçtığı için genellikle kısa yoldan burası tercih ediliyor. Ummadığınız anda geyik çıkabilir, tilki çıkabilir, yabani hayvanların çokça bulunduğu, rakım 2000'in üzerinde, kar kalınlığı yaklaşık 40-50 santim olduğunda bizler bazı grup arkadaşlar kışın günübirlik av için geliriz buralara. Ekseri tavşan avı için. Tabi bu sene nasip olmadı. Çünkü öyle bir kar yağışı olmadı. Geçenlerde bir 15-20 gün önce yağmıştı. O da çok fazla tutmadı. Gitti. Şehir merkezine artık kar yağmıyor eskisi gibi.
Sanıyorum sıcak hava tabakası kar yere ulaşmadan erittiği için şehir merkezinden yaklaşık 2-3 kilometre yükseklere kar iniyor. Maalesef merkeze kar inmiyor. Evet canlar. Ne dedin? Çok mu konuştun dedin?
Hayır, süpersin.
Ayrıca bu yörenin başka bir güzelliği var. Dostlar, ben ömrüm boyunca bunu hep merak etmişimdir. Bizim Şebinkarahisar ve Giresun ilimiz arasındaki ilçe olarak en uzak ilçemiz Şebinkarahisar'dır. Dolayısıyla hep yüksek dağlardan gideriz. Fakat kış olduğunda Şebinkarahisar minibüsleri zincirsiz bir şekilde bu yoldan son sürat gidiyorlar. Maşallahları olsun. Allah kazadan beladan korusun. Her zaman imrenmişimdir onlara. Bizler yolda giderken 4x4 ile gidelim, zincir takalım, şunu bunu yapalım derken onlar fren kullanmadan sürat şeklinde hızlı bir şekilde devam ediyorlar. Evet Erkan Bey, neden durduk efendim?
Az şey arka lambalar yanayım mı diye bakacağım da 2 dakika.
Bak kardeşim. Muhteşem bir manzara oluşmaya başladı dostlar. Lapa lapa kar yağışı. Evet. Alo. Şu anda tam deredeyiz kızım. 10-15 dakika oradayız. Siz neredesiniz? Eğribel'e iniyorsunuz. İnmeyin. O tüneli geçtiniz mi? Bizden tarafa mı geliyorsunuz? Kar var. Yavaş gelin. Yavaş gelin. Tamam. Evet. Çocuklarımız tüneli geçmişler. Bize doğru geliyorlar. Kavuşmamız an meselesi.
Sanırım biz geç kaldık. Niyetimiz Şebinkarahisar'a kadar onların gelmesiydi. Bizler de malum kardan dolayı çocukları alırız. İşten çıktılar, yorgun bir şekilde yola çıktılar. Pazar günü de dönüşte Şebinkarahisar'a kadar biz gider götürürüz diye düşünüyorduk ama onlar bizden hızlı gelmişler. Şükürler olsun, kazasız belasız bir şekilde Şebinkarahisar'ı geçmişler. Tünele girmek üzerelermiş. Evet, burası bizim meşhur Tamdere Yaylası. İç kesimde muazzam et lokantaları ve pide çıkaran fırınlarımız mevcut. İnsanlarımız cana yakındır. Kimin kapısını vurursanız vurun, yabancıya her zaman kapıları açıktır. Misafirperverlerdir. Ekmeğini paylaşırlar. Gönül rahatlığıyla sanki yıllardır tanıyormuşuz gibi misafir ederler. Evet, bu bizim araç mı? Yok, değil. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, zaman zaman her ne olursa olsun hükümeti eleştirdiğimiz yönlerimiz de oldu. Ama bu ülkede yapılanları da yok sayamayız.
Siyasete girme.
Ne olursa olsun Allah razı olsun yapanlardan, edenlerden.
Siyasete girme.
Ya Rabbi, yaratıyorsun bu Erkan kulunu, neden takip etmiyorsun?
<laughs> Siyasete girme.
Ama Erkan'ı takip etsin diye Sevilcan'ı göndermiş.
Ay.
Evet bizim çocuklar. Evet bizim çocuklar. Onlar fren yapmasınlar, fren yaparlarsa kayarlar. Erkan dikkat arabaya. Tamam.
Onlar gitti arasana mı?
Gerek yok, bekliyorlar. Evet, canavarlarımız gelmiş.
Çocuklar bizden hızlı çıktı. Şükürler olsun sağ salim gelmişler. Allah kazasız belasız bir şekilde eve kadar gitmeyi nasip eylesin. Geri kalan mühim değil. Evet, anladılar. Gelebiliyorlar mı? Ben geçeyim kullanayım bu arabaya.
Geri geri. Yolda kadar yok ya.
Yol yorgunluğu da var.
Yok abi, yolda o kadar.
İşten çıktılar. Sabah 6'da gidiyorlar. Herkes bizler gibi değil. Hayvanlar aç. Keşke ekmek getirseydik. Dostlar, yükseklere giderken bu mevsimde yanımız sıra evde olan bayat ekmeklerinizi ya da yol kenarına giderken işte 3-5 ekmek alırsanız sokaktaki kimsesiz kalan, karda kışta sahipsiz kalan hayvanlarımızın da karınları bir nebze olarak doyar. Buradan sonrası biraz tehlikeli, kaygandır. Kardan dolayı değil, zeminin buz tutmasından dolayı. Rakım yüksek olunca rüzgarın esintisiyle birlikte dona çeviriyor arkadaşlar. Sanıyorum şu anda -4'lerde 5'lerdeyiz.
Ya şu yönden bir ses geliyor abi. Ne geliyor?
Yavaş. Sen ne kadar dikkatli gidersen arkandakiler o kadar dikkatli gelir. Bizim araç 4 çeker, onlarınki taksi, bize uyarlar, Allah korusun kayarlar.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Dostlar sağlıcakla kalın. Yayını burada kesiyorum.